Soğuk ve karlı bir kış günü büyük bir evde bir hırsızlık olayı yaşanmış ve evin sahibi hemen polis memurlarına haber vermiştir. İhbar üzerine eve gelen polis memurları ise evde çalışan üç kişiyi sorguya almışlardır. Sorgu esnasında bu kişilerden aşçı, o gün akşam yemeğindeki davet için bütün gün hazırlık yaptım ve mutfaktan çıkacak zamanım hiç olmadı demiştir. Diğer kişi ise hizmetçidir ve hizmetçi, yaklaşık olarak iki saattir ütü yapıyorum ve bu odadan hiç ayrılmadım demiştir. Ve son kişi ise bahçıvandır ve bahçıvansa kış bahçesindeki çiçekleri suluyordum demiştir. Bunun üzerine polisler içlerinden birisinin yalan söylediğini anlamıştır. Peki sizce bu kişi kimdir? Bu kişi hizmetçidir. Saatlerdir ütü yaptığını söylese de ütünün fişi takılı değildir. Videomuza devam etmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Bu tarz soruların ve videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hırsızlık olayının yaşandığı ertesi günse komşu evde bir cinayet işlenmiş ve aynı polis ekipleri yine olay yerine gelmiştir. Bu olayda tekrar evdeki çalışanlar sorgulanmaya başlamış ve yine üç çalışan sorguya alınmıştır. Bu kişilerden ilki evin bakıcısıdır ve bakıcı, olayın gerçekleştiği sırada evin bebeğini uyutuyordum. Kime sorarsanız sorun, bebeğin geç uyuduğunu bilir demiştir. Diğer kişi ise bahçıvandır ve bahçıvan, olayın gerçekleştiği saatlerde ben de bahçedeki çiçekleri suluyordum demiştir. Son kişi uşaksa, olay gerçekleştiğinde arka taraftaki ormanda ev için odun kesiyordum. Benim bu konuyla bir ilgim bulunmuyor demiştir. Bunun üzerine polisler içlerinden birisinin suçlu olduğunu anlamıştır. Sizce bu kişi kimdir? Bu kişi bahçıvandır. Soğuk ve karlı bir kış günü çiçekleri sulamasına pek de gerek yoktur. Acaba karlı bir mevsimde bahçede gerçekten çiçek var mıydı? Polis memurları bir gün orman içerisindeki evleri gezerek ormanda şüpheli bir cinayet işlendiğini, kişilere şüpheli bir şeyler görüp görmediklerini sormuştur. Bunun üzerine orman içerisindeki ilk evin sahibi, geceleri asla ormana gitmem çünkü orman geceleri çok korkutucu oluyor demiştir. Diğer ev sahibi ise dün şehirde bir iş toplantım vardı, bu yüzden eve yeni döndüm demiştir. Son ev sahibi ise bir müzisyenim ve Bodrum'da bir ofisim var. Bu aralar yedi yirmi dört oradaydım demiştir. Bunun üzerine polisler bu ev sahiplerinden birisinden şüphelenmiştir. Sizce bu kişi kimdir?
Bu kişi polislerin konuştuğu ilk ev sahibidir. Çünkü polisler cinayetin gece işlendiğine dair bir şey söylememişlerdir. Videomuza belirli mantığa göre oluşturulmuş bu karelerle devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulabilir? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı iki sayısıdır. Sıradaysa bu görsel var. Peki size verdiğimiz süre içerisinde bu görseldeki soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı yirmi dokuz sayısıdır. Şimdi ise sizlerden bu iki hayvan arasındaki farkları bulmanızı istiyoruz. on saniye içerisinde bu beş farkı bulabilir misiniz? Bu iki hayvan arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki kimler bu farkları bulabildi? Bir önceki soruda farkları bulmak sizi zorladıysa bu iki karınca arasındaki beş farkı bulmaya ne dersiniz? on saniyelik süreniz başladı. İki karınca arasındaki beş farkı sizler için gösterdik. Bankta kitap okuyan sevimli ayının bulunduğu bu görselde de yine beş fark bulunmaktadır. Peki kimler bu farkları bulabilir? İki sevimli ayıcık arasındaki farklar işte burada. Sıradaysa bu cadılar var. Peki kimler bu cadıyla aynı olan cadıyı bulabilir? on saniyelik süreniz başladı.
Bu büyük cadıyla aynı olan cadı dört numaralı bu cadıdır. Elinde süpürge olan başka cadılarla videomuza devam ediyoruz. Peki size verdiğimiz bu cadının gölgesi hangi gölgedir? Bu cadının doğru olan gölgesi bir numaralı bu gölgedir. Sıradaysa farklı olanı bul sorularımız var. Peki kimler bu görseldeki diğerlerinden farklı olan balinayı bulabilecek? Diğerlerinden farklı olan balina sağdaki bu balinadır. Onlarca fotoğraf makinesinin bulunduğu bu görselde de diğerlerinden farklı olan fotoğraf makinesi bulunmaktadır. Peki bu fotoğraf makinesini bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan makine işte burada. Geldik son farklı olanı bul sorumuza. Peki bu lezzetli keklerden farklı olan kek nerededir? Diğerlerinden farklı olan lezzetli keki sizler için gösterdik. Bu sevimli kedilerden birbirinin aynısı olan iki kedi hangi kedilerdir? Size verdiğimiz süreniz başlamak üzere. Birbirinin aynısı olan iki kedi üst en sağdaki ve en soldaki kedilerdir. Garip canavarlarla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki birbirinin aynısı olan garip canavarı bulabilir? Birbirinin aynısı olan garip canavar işte bu canavardır. Üzerinde düşünmeniz gereken bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu görseldeki soru işaretli yere yazılması gereken sayıyı bulabilir?
Soru işaretli yere yazılması gereken sayı birdir. Çünkü bu görseldeki sayılarla iki kere on yedi, on sekiz ve on dokuz sayılarının çarpımıyla ulaştık. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görsel bir hastane kameralarından. Hastanede bir doktorun katil olduğu söylentileri kulaktan kulağa yayılmaktadır ve bu iki doktordan şüphelenilmektedir. Peki sizce bu doktorlardan hangisi katildir? Süreniz başladı. Katil olan doktor sağdaki bu doktordur. Çünkü dolabında saklanmış bir insan eli bulunmaktadır.